Adnan Polat'la beraber çünkü izlemek istiyoruz. Çünkü o dönemde futbol şube sorumlusuydu. Karşısında da Beşiktaş'ta İhsan Kalkavan vardı. Aralarında amansız bir rekabet vardı ve biz şampiyon olacağız diyorlardı. Sonunda Galatasaray şampiyon olmuştu. Zalat'a herhangi bir tabii ki bu anlamda bir para gitti mi, bir para transferi oldu mu olmadı mı o dönemi bir hatırlayacağız. Yine 2005-2006 sezonu ile ilgili Denizlispor Fenerbahçe maçı, İstanbul'da Galatasaray Kayseri maçı oynanıyordu. Yine futbol şube sorumlusu Adnan Polat'tı. Fenerbahçe'den 4-0 gol mağlup oldular. Ağır bir hizmet aldılar. Çıktı Adnan Polat. Göreceksiniz bakın Galatasaray şampiyon olacak dedi 20.45'te ve o da gerçekleşti. Denizli'ye teşvik gitti mi gitmedi mi? 1 milyon dolar bu amaçla mı kullanıldı kullanılmadı? Bunları tartışacağız, konuşacağız. Nasıl bir yönetim bıraktı 27 Mart'ta geçen sene, neden kendisi bir şekilde idari ibrasızlıkla karşı karşıya kalıp görevi bırakmak durumunda kaldı? Nasıl bir yönetim bıraktı ve şu anda mevcut yönetimle ilgili herhangi endişeleri, kaygıları veya takdir ettiği konular var mı yok mu tartışacağız. Tabii ki 6 Haziran 2012 tarihinde de hakim karşısına çıkacak ve bu 1 milyon doların savunmasını yapacak Adnan Polat, yani aklanmaya çalışacak bu davada, bu dosyada. Bu program sizin Galatasaray'la ve futbolla ilgili son konuşmanız mı olacak?
Biliyorsun ben 96'da ayrıldığım vakit 2006'da yine bu programı, böyle bir programı seninle yapmıştık. Bir yardım kampanyası şekline dönüşmüştü o program. O 10 sene boyunca benim hiçbir beyanatımı kimse duymamıştı. Yani, ama bu dönem içinde benden yardım isteyen Galatasaray Yönetim Kurulu üyeleri veya şubelerden ben yine yardımcı olmuştum. Bu görüşmemizden sonra kişilik olarak kişilik haklarımıza saldırı olmadığı müddetçe ben artık bundan sonra Galatasaray'la ilgili bir televizyon ve gazetelerde, medyada yer almak istemiyorum, almayacağım da. Yani Sayın Başkan Ünal Aysal veya Ali Dürüst benden bir yardım isterlerse de elimden gelen yardımı yaparım. Çünkü ortaya koymuş olduğumuz projeler var. O projelerin bitmesi Galatasaray'ın hayrına hem de bu yönetimin hayrına diye düşünüyorum. Ama ben şahsen bugünkü bu programdan sonra bana şahsıma bir saldırı olmadıktan sonra artık bir daha da futbolla ve Galatasaray Kulübü ile ilgili çıkıp medya önünde konuşmak istemiyorum.
Evet, yaklaşık 9 ay önce Sayın Adnan Polat bu sözlerle en azından canlı yayınlara noktayı koymuştu Sayın Polat. Ve kişilik haklarıma bir saldırı olmadığı sürece de bundan sonra konuşmayı düşünmüyorum. Yönetime de her türlü yardıma hazırım demişti. Ve Sayın Adnan Polat işte yaklaşık 9 ay sonra canlı yayın Telegol'ün konuğu. Hoş geldiniz Sayın Başkan.
Hoş bulduk, iyi akşamlar Serhat.
Evet, kalabalık bir ekip halinde sizi ağırlıyoruz.
Evet hocam, Ziya Kaptan,
Hoş geldin başkan.
Tabii hemen doğal olarak
Gökmen, iyi akşamlar hepinize.
Hoş geldiniz Sayın Başkan.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz başkanım.
şunu da hemen tabii soralım. Sizi getiren etkenler, sebepler neydi? Yani kişilik haklarınıza mı saldırı oldu yoksa farklı bir konu mu var? Bu mahkemeyle ilgili mi?
Telegolü çok sevdiği için.
Telegol'ü çok sevdiği için olabilir.
Şimdi o programı hatırlıyorum. 9-10 ay önceki bir programdı. O programda da ifadelerimi burada hatırlattınız. O günden beri de yani tek kelime etmedim.
Olay oldu.
Genelde de ben daha önce 96'da ayrıldığım vakitte 10 sene boyunca hiç ağzımı açıp yönetimlerle ilgili bir şey söylemedim. Sebebi çok basit. Bu bütün kulüpleri yönetmek, özellikle Galatasaray gibi büyük bir kulübü yönetmek çok zor bir iş. Oradaki insanlara, başkan ve yöneticilere görevlerini ifa etmesi için şans vermek lazım. Çünkü her taraftan devamlı saldırı altında olabiliyorlar. Susarak belki onlara yardımcı olabilirim diye düşündüm ama şu son gelişmeleri izledikten sonra sessizliğimin efendiliğimizden olduğunu insanlar pek anlamadı. Sessiz kaldıkça da sanki suçlamaları kabul ediyormuşuz gibi bir ortam doğdu. Dolayısıyla bazı gerçekleri oturup burada anlatmak ihtiyacı duydum. Sağ olun, siz de beni davet ettiniz.
Evet.
İşte onun için buradayım.
Kolay da olmadı sizi ikna etmek. Düşünmüyordunuz da. Ama herhalde son olaydan sonra özellikle bu 6 Haziran'da duruşmanın yapılacak olması, bir mektup ve kaybolan bir makbuzdan dolayı herhalde burada tabii medyada fazlasıyla yer buldu.
Evet. Onlar sadece bir kısmı, olayların bir kısmı. Yani son bir senede esasında baktığım vakit 2011 Ocak ayının 15'inden itibaren herhalde benim başıma gelen pişmiş <laughs> tavuğun başına gelmemiştir diye düşünüyorum ve kendi kendime de soruyorum. Ben ne yaptım diye, yani niye bu kadar saldırı altındayım? Stat açılışından bugüne kadar da devamlı o saldırı devam ediyor maalesef.
Peki dilerseniz bu hemen 1 milyondan veya Bülent Ulu'nun yazdığı iddia edilen mektuptan değil de sizin tabii ki 90'lı yıllarda iyi hatırlıyorum Şenes Erzik Federasyonu'ndaydınız. Daha sonra 92'de Alp Yalman Başkanlığı'nda Galatasaray yönetime girdiniz.
Evet. Doğru.
Ve o yıl Feldkamp'ı getirdiniz, şampiyon oldunuz. Şimdi o maçın görüntüleri de var, o 8-0'lık maçın. Onu vermeden önce futbola yani bir başlangıcınızı belki hani bir giriş yapmak istersiniz. Yöneticilik sizin için sürpriz miydi? Galatasaray'da o dönem görev almanız sürpriz oldu mu? İstiyorsanız oradan başlayalım.
Evet, o dönemi kısaca hatırlatayım isterseniz. Ben Şenes Bey'in federasyonunda bir yıl görev yaptım. Daha sonra 90 yılında Galatasaray'da Sayın Alp Yalman'ın döneminde yönetimi almak istedi beni ama galiba 5 yılımı bir 10 gün farklı dolduramadığım için ben girmedim. Kendim girmedim çünkü kurallara uymuyordu. 92'de göreve geldim. O zaman da <clears throat> göreve gelmemin nedeni, Alp Bey'i benim almak istememin nedeni, almak istemesinin nedeni tamamıyla Galatasaray'ın gayrimenkullerin değerlenmesiyle ilgiliydi. Fakat yine bir kriz dönemiydi, ekonomik kriz dönemiydi Galatasaray'ın ve kimse Florya'ya gitmek istemiyordu. Çünkü hakikaten uçan kuşa borcu vardı o dönemde kulübün. Beni başkan yardımcısı olarak görevlendirdi Alp Bey.
Ve futboldan, Ali Sami Yen'den ve Florya tesislerinden sorumlu olarak görev yaptım. 4 yıl o görevi yaptım. 4 yılda yeni bir takım kurduk. 2 defa şampiyon olduk. 2 defa Türkiye Kupası'nı aldık. Sonra da 96 yılında ayrıldığımız vakit Galatasaray'ın sıfır borcu, bankada bir miktar parası. Bir de iyi bir takım kurmuştuk. O takım daha sonra hem bizim milli takımımızı dünya üçüncüsü yapan kadronun içinde 6-7 kişi vardı. Hem de UEFA Kupası'nı kazanan kadronun büyük çoğunluğu o takımdan oluşmuştu. İyi bir dönemdi. Galatasaray için iyi bir dönemdi. Türk sporu için iyi dönemdi. Başarılı bir dönemdi diye düşünüyorum. Tekrar Galatasaray'a da gelmeyi pek düşünmüyordum. Çünkü ben kulübüme 4 sene hizmet yapmıştım. Ki siz de o sırada Galatasaray'da muhabirlik yapıyordunuz. O dönemde ben Galatasaray'da 24 saatimi verdiğim bir 4 seneydi. Sonra tekrar ayrıldıktan sonra işime döndüm ve Galatasaray'ı sadece taraftar olarak izledim.
Peki Sayın Başkan, o dönemde de mesela Galatasaray 2 yıl şampiyon yaptı. İşte Feldkamp ve sonra Holman. Sonra Fatih Terim'i getirme projeniz vardı. Yani siz esasında Galatasaray'da görev aldığınız her dönemde Fatih Terim'le çalışmak istediniz ama o mu sizi kabul etmedi tekliflerinizi veya yönetimleri ikna edemediniz?
Olmadı, bir türlü kısmet olmadı. Ben o dönemde ikinci seneden sonra Galatasaray takımı çok genç ve çok iyi bir takım olarak ortaya çıktı. Biraz da şans yardım etti. Yani o futbolcuların kimyası tuttu birbirinden. Fatih Hoca'yı istememin nedeni şöyleydi proje. Ekonomik durumumuz iyiye gitmişti. Takım çok iyiydi. 3 tane büyük futbolcu alıp UEFA'da Avrupa'da bir kupa kaldıralım istiyorduk ve o dönemde de Fatih Hoca çıkış halindeydi. Onu getirmek istedik ama o dönemde ikinci dönemimde benim yönetim kurulunda Sayın Alp Yalman başkandı. Ben de başkan yardımcısıydım. Yönetim kurulu üyelerimiz Mehmet Cansun, rahmetli Özhan Canaydın, Faruk Süren, öyle bir yönetim kuruluydu. İkinci başkanımız Doğan Asol'du. Fatih Hoca'nın gelmesine o dönemde Faruk Süren'le Özhan Canaydın çok karşı çıktılar. İstemediler onun gelmesini. Buna rağmen biz projeyi uygulamaya koyduk.
Sebebi neydi?
Onu çok uygun görmediler Galatasaray için.
Ama neydi? Yani
Yani Galatasaray'a yakışmayacağını düşünmüşlerdi o dönemde.
hangi açıdan?
Yani fizik, kimya, <laughs> biyoloji her konuda <laughs> çok, çok uygun görmemişlerdi.
Şimdi Faruk Süren etkili bu grupta, bu şeyde.
Ama o dönemde yani 94-96 döneminde bizim yönetim biraz ikiye bölünmüştü.
Değil. Bu kadar değildi.
Çünkü Faruk Süren olsun, rahmetli Özhan Canaydın olsun, Ateş Ünal Erzen olsun, Bülent Tulun olsun, onlar bir grup oldular. Biz de eski yönetim bir grup. Çünkü hiç beklemiyorduk. Alp Bey bütün bunların bu yöneticileri seçti. Listesine hiç müdahale etmedik biz. Fatih Hoca'yı beğenmediler, istemediler o dönemde. Neticede biz yine de projeyi uygulamaya koyduk. Hatta Laudrup'u buraya getirmiştik. Belki hatırlarsınız. Bir Laudrup, Klinsmann ve Schmeichel vardı bizim şeyimizde, projemizde.
Ancak projeyi uygulamaya koymaya başladığımız dönemde çok iyi hatırlayacaksınız. 5 Nisan kararları çıktı. Dolar 14 liradan 48 liraya çıkınca dedik bu kriz döneminde biz Galatasaray'ı riske sokmayalım. Daha sonraki dönemlerde bunu yaparız. Zaten ondan sonra da 96'da ben ayrıldıktan sonra Sayın Faruk Süren Başkan oldu. Ve ilk yaptığı operasyonda Fatih Terim'i göreve getirmek oldu.
O zaman Mostrası düzelmiş miydi Faruk Bey?
Vallahi onu bilemiyorum tabii, onu kendilerine sormak lazım.
Yani Fatih Terim'in fiziği, kimyası bu kadar bozuktu da sonra mı düzeldi?
Ne değişiyor böyle bu işlerle yönetimde konuşulurken?
Bilemiyorum yani, neticede yönetimin içinde bir kısım arkadaşımız Fatih Hoca'yı istemediler. Başkan da istemeyenlerden yana tavır koydu. Dolayısıyla da şey yapamadık, transferini yapamadık hocanın.
Peki o dönemle ilgili böyle
Arzu etmediler.
Benim o dönemle ilgili bir sorum var Sayın Başkanım.
bazı... Tabii.
Bu aynı şehir takımlarının birbirlerinin deplasman maçına gitmemesi, birbirlerinin maçlarına gidememesi. Şok bir kararla bir Galatasaray Beşiktaş maçı öncesi sizin dahiliniz de çıktı değil mi?
Evet. Yani o dönemden aklımda kalanlarda Türk futbolunda devrim niteliğinde olan konulardan biri statların gelişmesi ve kadınların ve çocukların maça gelebilmesi için, kombine olayının çıkabilmesi için eskiden hatırlarsanız Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş maçlarında tribünler hep yarı yarıya bölünürdü.
Bir Beşiktaş Galatasaray maçı öncesi çıkmıştı Ali Sami Yen'de.
O şekilde stat geliştirmek mümkün değildi. Yani bugün şimdi düşünün ki Türk Telekom Arena'da yarısı Fenerbahçe, yarısı Galatasaray taraftarı veya biz Saraçoğlu'na gidelim, yarısı Galatasaray, yarısı Fenerbahçe olsun. Maçlardan sonra o bir yarısı stadı muhakkak ki ortadan kalkar. Yani o şekilde maalesef. Onu ortadan kaldıralım dedik. Şehir aynı şehirde olsalar bile takımlar deplasmana gider gibi gitsinler. Yani %5-10 o oranda taraftarını götürsünler. İlk uygulamayı da ben biraz o zamanlar tabii biraz gençliğimizin, tecrübesizliğimizin, heyecanımızdan hiç kimseye sormadan bizim kapalı tribünün 1/4'ünü Beşiktaş tribünü olarak ayırdım. 3/4'ünü Galatasaray tribünü, parmaklıkları da o şekilde oraya taşıdım. Ve doğal olarak Beşiktaş taraftarları geldi. Giremediler büyük bölümü. Benim de iş yerim tam Ali Sami Yen'in karşısındaydı. Bütün iş yerinin camlarını hepsini <laughs> aşağıya indirmişlerdi. Ondan sonra da her maç Çevik Kuvvet Otobüsü benim iş yerinin önünde bekliyordu. Öyle bir şey olmuştu ama iyi ki de yapmışız onu. Belki orada Beşiktaş'a denk gelmesi biraz talihsizlikti.
Ama mesela böyle benim bildiğim bu hep beraber üç büyük kulübün başkanları, idarecileri sezon başında oturur böyle bir şeye karar verir.
Tabii tabii, doğrusu o.
Şimdi orada çünkü biliyorsunuz meşhur efsane bir Beşiktaş takımı vardı. 3 sene üstte şampiyon olan namağlup falan.
Evet, doğru.
Ona yani çok önemli bir Galatasaray Beşiktaş maçı öncesinde Ali Sami Yen'deki maça denk geldi ve o maçta galiba Rıza'nın Kubilay'a bir tane hani olmayan bir penaltı gibi bir şey var.
Ona denk geldi. İşte o biraz Kaya biraz o
Ve Beşiktaş mağlup oldu orada 2-1, 3-1'di galiba.
Yani maçın neticesini de hatırlamıyorum ama
2-1. 2-1.
2-1.
2-1.
Pozisyon aynı değil mi?
o biraz benim
Doğru.
Arif penaltı kazandı.
o zamanki tecrübesizlik, gençlik dönemi heyecanımıza denk geldi.
Yok yok. Kubilay'ın.
Esasında uygulama olarak yanlıştı. Düşünce olarak doğru olsa bile yanlış.
Ama başkan şu anda hala tamir edilemeyen bir şey dikkat ediyorsan.
Ama bence doğru yapılıyor. Aksi takdirde bu statlar bu kaliteye gelmezdi. Şimdi mesela o konuda epey ben eleştiri aldım. Sonra başka bir stat, gündüzleri maç oynuyorduk hatırlarsanız. Biz saat 1'de maç oynuyorduk. Yani futbolcuları da uyanmadan maça çıkarıyorduk. Gece maçları için direklerini yaptırmıştık Ali Sami Yen'in. O dönemde de medya beni ciddi şekilde çok yerden yere vurmuştu, tehdit etmişti, seni mahvederiz, ederiz, şudur. Çünkü saat 3'te maç bitiyor, 5'te gazeteye hazırlıyorlar, herkes evine gidiyor. Akşam maçı oldu mu gece bütün medya mensuplarının hepsi çalışmak zorunda kalıyorlardı. Ama bütün dünyada, bütün Avrupa'da gece maçı oynanıyor.
Ama gece maçları daha az bildiğim kadarıyla sporcunun performansı için gece oynanması doğru bir zaman değil yani.
Yani biz ona bakmıyorduk. İşin daha genel olarak bütün Avrupa'daki uygulamalarına, biraz da ekonomisine bakıyorduk. Onu da tabii uygulamaya soktuğumuz vakit o dönemde çok ciddi saldırı olmuştu bana. Ama iyi ki bu ikisini yapmıştık. Aksi takdirde şimdi statların kalitesine baktığınız vakit
Şimdi şu anda statlar kaliteli mi? Galatasaray stadında o kafasına, <clears throat> çocuğun kafasına şey geldi.
statlar kaliteli de insan kalitesinin artması biraz süreye bağlı yani.
Tamam da ama hala onu atan yakalanamadı. Nasıl?
Şimdi onunla ilgili şunu söyleyeyim. Mesela o çocuktan ilgili çok iyi hatırlıyorum. Kafasına evet,
Batuhan değil mi?
Evet.
Eskişehir maçında bir şişe atmışlardı ki babası işte karnesi pek iyi diye çocuğu almış maça getirmiş. Biz o görüntüleri yakaladık. Bizim kameralardan yakaladık. Onu atan kişiyle ilgili bütün görüntüleri polise bildirdik. Eskişehir taraftarının arasından birisiydi ama hiçbir zaman bulunamadı. Yani şimdi bu neticede baktığınız vakit bir yerin kalitesini artıran siz ne yaparsınız yapın insanlar oluyor. Eskiye göre bana göre daha iyi şeyler oluyor. Eskiden yani Erman Hoca senin hakemlik döneminde de biz beraberdik sizle. Ben yöneticiydim, siz hakemdiniz. O zamanlar küfür, her türlü yabancı malzemenin atılması gırla gidiyordu. Şimdi öyle değil. Şimdi azalıyor ve bu daha da bu bir süreç. Bu süreci yaşayacağız ve insanlar medeni bir şekilde maç seyretmeyi öğrenecekler diye düşünüyorum.
Başkanım siz kendinize haksızlık yapmayın. O dönemlerde tamam %50 %50 idi de tam zamanlama olarak yani örnek olmuşsunuz ve bunu kaldırtmışsınız. Bu statların haricinde tamam statlarda olsun etsin, kombine satalım, kulüplerin gelirleri artsın. Bu ayrı bir tartışılacak bir konu.